Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Size Minecraft'ta gizli ev yapmayı göstereceğim arkadaşlar. İki gündür video atmıyordum arkadaşlar çünkü derslerden dolayı 2 gündür video atamıyorum. Şimdi o zaman biz yavaştan gizli ev yapmaya geçelim. Tekrar bir tane gizli ev yapacağım arkadaşlar. Şimdi biz şöyle boş bir alan bulmamız lazım. Neresi olabilir? Şu gizli evin yanına yapmayalım da. Neresi olabilir? Arkadaşlar <clears throat> sizce yani nereye yapayım? Neresi uygundur? Yorumlara yazın arkadaşlar. Böyle düz. Şurası uygun galiba. Evet, şurasını yaparım. Tamam, şöyle gidelim hemen. Tamam. Buraya yapacağım arkadaşlar. Şimdi o zaman başlayalım. İhtiyacımız olanlar arkadaşlar. Yapışkan piston, şalter, kızıltaş tozu, çimen, çim blok. Tamam. Şimdilik arkadaşlar bunlarla bir yapalım. Ay. Yanlış yere koydum. Şimdi şuraları kıracağım. Şurayı bayağı bir geniş yapmam gerekecek. En az burası 3 blok derinliğinde mi olsa 4 blok derinliğinde yapıyorum. Şöyle kır. Kır şunları da. Tamam. Bakın arkadaşlar şimdi. Dur. Şuraya koyuyorum ki kızıltaş tozlarını buradan arkadaşlar diğer tarafa yani böyle koyalım diye böyle yaptım arkadaşlar. Sonra böyle getirelim. Evet. Bakın çalışıyor. Dur. Şalteri şuraya koysak. Tamam. Şalter çalışıyor. Dur şöyle yapalım. Buraya koyamıyorum zaten. Bakayım. Evet. Oldu arkadaşlar. Çalışıyor. Sistem çalışıyor. Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi. Burası gizli yerin girişi olacak. Burayı açtığımız anda gizli yeri kapatıyor. Tekrar bıraktığımızda çekiyor. Burası da gizli evin girişi olacak. Aa, burası benim daha önceki yaptığım gizli yer mi? Yok değilmiş, mağaraymış. Mağaraymış burası, mağara olduğunu bilmiyordum. O zaman biz arkadaşlar mağara tarafına gitmeyelim. Orayı biz bir kapatalım.
Taş alalım elimize. Ve şurayı bir kapatayım. Kapat kapat. Şöyle de. Şöyle de kapatalım. Tamam. Biz nereden gelmiştik? Şuradan. Dur şuraları bir taş yapayım da. Sonuçta burası bir taştan bir yer. Şöyle düzelteyim her tarafı. Burası da ne karmaşıkmış arkadaş. Tamam, şuraları da koyayım. Evet, şimdi bir yere kadar kazıyoruz. Şu tarafa kazacağım. Sonradan tabii ki aydınlatacağım meşaleyle. Anam. Şöyle. Şöyle kıralım. Şunları da kıralım. Ay. Ay yok, doğru. Ya elime bir meşale alayım. Şuraları bir aydınlatayım. Çok karanlık olmasın. Koyayım şuraya. Şöyle şuralara koyayım. Meşaleleri. Tamam. Şimdi o zaman şimdi de buraya gizli evi yapalım. Ama olabilir mi bilmiyorum. Şöyle şurayı biraz genişletmem gerekecek. Genişletmemiz lazım ki evin görünümünü yapabilirim. Kapıları falan yani. Şimdi kapı koymayacağım arkadaşlar. Daha önceki Minecraft videomda da göstermiştim ikinci bölümünü. Oradan bakarsanız ben böyle taştan bir gizli yer yapmıştım. Şalteri açtığımda gizli yer açılıyordu. O videoyu izlemediyseniz izleyin çünkü çok güzel olmuştu. Biraz daha aydınlatalım. Şöyle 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 şöyle. Bu arada da burada kömür varmış bayağı. Şöyle biraz şu. Ben böyle genişletmek istiyorum arkadaşlar. Şurayı komple genişleteceğim. Şöyle yanlış yere kırmayayım da. Valla ben hayatta kalmadan kömür böyle maden aramaya çıksaydım kömür, bayağı bir kömür bulmuştum. Her yer kömür kaynıyor burada. Demir de var. Çok güzel gözüküyor. Bunu ne kadar genişlik yapsam acaba? Ben çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ki. Heh.
Şöyle kırmaya devam ediyorum. Kır, kır şunları, kır şunları. Evet. Sanırım bu kadar genişlik yeter gibi. Şunları bir kırayım. Kıramadım, kırdım. Şunu da kırdım. Kır, kır. Evet. Bayağı geniş oldu. O zaman biz meşaleleri koyalım. İyicene bir aydınlık olsun içerisi. Niye buraya olmuyor? Buraya meşale koydum. İçinmiş. Şöyle koy, koy. Koy, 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 koy. Tamam. Güzel oldu. Bayağı güzel oldu. Şimdi gelelim evin içini dizayn etmeye. Kapıyı en son yapacağım. Nerede o? Dur. Ha, durun arkadaşlar, ben şunu unuttum. Dur şuraya gidelim hemen. Heh. Pistonların buradan gözükmesi gerekir de nerede bu pistonlar? Ha, şuradaymış. Bu arada yağmur yağıyormuş. Ay, yanlış yere girdim ha. Hayır, yağmur istemiyorum. Ha. Yağmur. Pistonlar buradaysa şurada pistonlar da. Nasıl göreceğim ben içlerini? Nasıl göreceğim ki? Göremiyorum. Bir dakika. Şuraya da çimleri koyayım. Aa, yok şu. Kırayım şunları. Kır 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 kır. Bunları kırayım ben. Şöyle. Ay, burası taş gelmiş. Dur. Nasıl olacak? Pistonların olduğu yerden kıracağım. Bir dakika. Ha, pistonların olduğu yerde çok fazla toprak varmıştır. Buraları kırayım. Üstlerine toprak koydum. Tamam. Şimdi artık pistonları görebilirim. Dur. Heh. Şurayı kırayım da. Heh, tamam. Bakın bir tanesini açtığımda da bakın bir tanesini açtığımda da panter açılıyor. Ay. Anam, devreyi kırdım yanlışlıkla. Hayda. Dur alayım şunu da. Bir dakika. Nereye kırmışım? Şuradaki toprağı kırmışım. Orayı hemen şöyle yapayım. Tamam. Ay.
Ay, güneş batıyor. Şöyle hemen gündüz yapayım. Tamam. Ay. İn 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 in. Tek tanesinde bile oluyor. Ben şunu merak ediyorum. Acaba bu böyle olur mu? Pistonları. Heh. Oluyor da bir tane oluyormuş. Bunu bir sefer örtmem gerekiyor o zaman. Evet. Bence diğeri daha mantıklıydı gibi geldi bana. Evet. Güzel oldu. Peki dur. Ben şöyle bir gene bir saklayayım da. Bence saklayayım da. Tamam. Güzel. Güzel oldu hepsi. Açalım da çıkacağız. Ne de olsa. Ya da kapatalım da içeriye girmesin bir şeyler. Sonra çıkamıyorlar. Hayvan falan girirse çıkamıyorlar buradan. O yüzden kapatayım da düşmesinler. O zaman geldik şimdi zor yere. Kapıyı yapmak. Da kapıyı şuraya yapacağız. İçeriği bir dizayn edelim ama ilk önce. Şunları meşale kalsın. Ne? Tamam. Şuradan eşyalara giriyorum. Bir crafting table alalım. Onu şuraya, buraya değil. Kırdın mı? Tamam. Crafting table oraya. Sandık alalım. Sandık buraya. Büyü masası nerede? Büyü masası da ay. Büyü masası da şuraya. Güzel, yatak da lazım. Yatak da yapalım hemen. Ben açık mavi yatak yapacağım arkadaşlar. Ay. Ben açık mavi yatak yapacağım arkadaşlar. Siz istediğiniz yataktan yapabilirsiniz. Ben açık mavi sevdiğim için açık mavi yatak yaptım. Evet, güzel oldu. Ya sürekli mesaj gelip duruyor bu arada. Şimdi kapıyı yapmaya geldi. Kapı burada olacağına göre o zaman şunları bir kırmam lazım. Şunları bir boşaltayım elimi. Çok dolu oldu elim. Şuradan gidelim. Heh. Burada piston olacaksa şöyle ha. Bakın şimdi.
Tabii buraya koymayacaktım. Şuraya. Heh. Aa, niye olmadı? Çünkü yukarısına aktarmam lazım bunu ilk öncelikle. Şimdi o zaman biz içeriden girip dolaşalım. Gir şuraya. Heh. Tamam arkadaşlar bakın şimdi. Sen gel şöyle, seni uzatalım. Seni uzattık şöyle. Ve bakın arkadaşlar bir deneme yapıyorum. Meşaleyi kırmak zorundayım çünkü kapattım. Arkadaşlar ama ben gözükmesin diye bakın ben ne yapıyorum. Evet bakın şimdi. Burayı da kapattığımda bir de meşale koyarsam hiç gözükmeyecek arkadaşlar. Şimdi kır şurayı. Çünkü üstü de aktarmam gerek. Üst tarafa nasıl aktarayım? Üst tarafa dur şöyle aktarabilirim galiba. Onu şuradan neyi kırdım? Şunu kırmıştım ha. Üf, çok karanlık, hiçbir şey göremiyorum ki. Heh. Koyayım şu meşaleleri. Şimdi şöyle olmuş olması lazım. Ay oldu da şu gözüküyor arkadaşlar. Oldu da bu gözüküyor. O zaman hem de şöyle kapatırız. Tamam. Şimdi tekrar girelim. Oldu arkadaşlar. Bakın. Kapımız hazır. Gördüğünüz gibi istediğiniz zaman da buradan kapatabilirsiniz. İçeriden de daha yapmamız gerek ama. Biz şimdi o zaman şu kapıyı açık kalsın. Şimdi şuraları kapatıyorum. Bakın arkadaşlar şimdi bakın. Buraya da meşale koyunca bu kapı dikkat çeker mi? Çekmez. O şarterin olduğu yer neresi? Burası. O zaman şuraya kadar koyalım meşale. Şurayı da doldurdum mu?
Kesin rahatça anlatacağım. Çünkü 5 Arjantin'den Argentina Asperox 5 saniye nasıl ya olur mu?
Allah. Ay nerede? Heh, meşaleyi yanlışlıkla koydum. Evet. Şimdi oraya nasıl? O zaman da şuradan gidiş yapacağım. Şuradan uzatacağım kızıltaş tozunu arkadaşlar. Şuradan gel, şuradan gel. Bakalım nasıl olmuş. Oldu.
Romantik olmadı galiba.
Aslında dur şuraya. Ay. Heh. Oldu. Şuradan da kapatırsak oldu. Ve şurayı bir doldurayım bari. Çekelim meşaleler, tamam. Şuraya bir de meşaleleri koyduk mu? Dur neredeydi ama kolun yerini unutmayalım da. Ha. Yanlış koydum. Hı. Şöyle doldurayım ben şuraları. Gördüğünüz gibi çıkacağımızda ikinci meşaleyi kırıp kapıyı açıyoruz. Bekle. Buradan da bunu kırıp kapatabiliyoruz. Çok güzel oldu bence. Arkadaşlar siz ne diyorsunuz? Güzel oldu mu kapı sence? Bence bayağı güzel oldu. O zaman biz şuraları bir kapatalım. Güzel oldu. Evet. O zaman dur, burası açık kalsın. Ben zaten çıkacağım. Şurayı da koyayım da dikkat çekmeyeyim. Mesin ya, tamam. Meşaleyi koyarsanız böyle şey olabilir arkadaşlar. Ve dikkat çekmeyebilir de. Acaba ben şunu merak ediyorumdur. Acaba ben bunu çalıştırdım. Oradaki meşale gider mi? Gitmez mi? Bakayım. Gitti. Gitmemesi mümkün değil zaten. O zaman burası böyle duracak. Öyle kapatacağız. Tamam. Oldu arkadaşlar. Şurayı da kapatalım. Meşaleyi de koyalım. Dikkat çekmesin. Böyle işte arkadaşlar. Gizli ev. Hatta biz hakikaten dur. Durun arkadaşlar, bakın şimdi. Bakın burayı böyle kazacağım. Bakın sürpriz olsun söylemeyeyim. Bakalım sonunda ne olacak. Tahmininiz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Bilenlere kalp atacağım. Ay. Çok da karanlıkmış ya. Yağmur yağıyor herhalde. Aha. Evet arkadaşlar, bunu bilen var mıydı? Bildiyseniz yorumlara yazın. Ben de size kalp atayım arkadaşlar. Şimdi o zaman ben böyle meşaleler koyayım da. Şuraya da koyayım. 3 tane mi? Şöyle tamam. Güzel oldu.
Nasıl? Şöyle de kapatabiliyoruz üstümüzü. Güzel. Şimdi o zaman kıralım. Ve dışarı çıkalım. Şurayı da kapatalım. Evet. Gece olmuş herhalde. Şunu yapayım. Evet, şimdi geriye bunu kapatmak kalıyor arkadaşlar. Şimdi dur, şu saati de gündüz yapalım. Geriye bunu kapatmak kaldı arkadaşlar, üstünü çim ile. Bakın şimdi. Hop. Şuradan şöyle kapatıyoruz. İşte bu kadar.
Her gün Domestos pratik yüzey spreyini durdurulamaz yapan nedir?
Dur. Dur. Buranın şey neydi ya?
Sıcaklıkla temas edilen yüzeylerde yüksek alkollü formülüyle nemli hissiyat sağlar.
Şura mıydı? Gizli yer. Yok, şuraydı. Bakın arkadaşlar.
Gücüyle her noktayı derinlemesine bırakmaz.
Bakın arkadaşlar. Kolu.
Domestos evde, ofiste, her yerde.
Ay. Aa, kapanmadı çünkü şeyi bozdum.
Durdurulamaz.
Bir şalter kapalıyken açmıyor orayı. O zaman şöyle şöyle yapar isek. Şimdi olmadı mı? Allah Allah, niye olmadı? Dur o zaman böyle oluyorsa arkadaşlar buradan şöyle bir şey var. İnin aşağı. Ve bunları arkadaşlar. Aa, niye açılmıyor bunlar ya? Bir dakika. Ne kapandı? Kızıltaş tozu mu kırıldı yoksa? Bakayım. Heh, şimdi oldu. Arkadaşlar bence. Ben şuradaki 3 meşaleyi kıracağım. Bir tanesi kalacak. Çünkü bence bu böyle üçünü birden kapatmak için daha mantıklı bence. İşine de neden? Şu çimleri koyalım. Tamam, artık kapanır. İşte olmuyorsa yani burayı açın arkadaşlar, sonra öyle basın şaltere. Ya da olmazsa şöyle de yapabilirsiniz. Aşağı inip şuradaki gizli yerden aşağı inip de oradan açabilirsiniz. Bu arada bizim gizli yer nereydi? Bir yerini ezberlersem dur bir açayım şurayı, bir gizli yerin nerede olduğuna bakacağım. İn aşağı indim. Heh. Şuradan gidelim.
Evet. Nereymiş? Tam buraya arkadaşlar. Aklımızda tutalım. Evet, tam burası. Tamam. Şurayı da kapatalım. Ve bunun yerini de kapatalım. Bakın kapandı. Hiçbir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. O zaman nasıl kapatsak? Heh. Şöyle, tamam, böyle kapattım arkadaşlar. Gerçi dur şöyle yap. Ha, üstü açık kalıyormuş. Açık kalıyormuş üstü. Şurası da mı açık? Evet, burası da açık kalıyormuş. O yüzden böyle yapıyorum. Tamam. Şunu olmadı. Oldu, tamam. Evet arkadaşlar, böyle işte gizli ev yapma. Siz de gördünüz, bayağı güzel oldu. Ben şu malzemeleri bir atayım da. Evet. Bu arada video da 22 dakika olmuş. Birazcık uzun sürdü ama olsun. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Bildirimleri açıp kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Biz gördüğünüz gibi bu bölümde gizli ev yapmayı gösterdim size. Siz de oradan bakıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.
Evde stresten kendini yemeğe verenlere.